Yükselen enflasyon sebebiyle özellikle sabit gelirli vatandaşlarımızın yaşadığı refah kaybını telafi etmekte kararlıyız. Ocak ve Temmuz ayında yaptığımız iyileştirmelerle bu konuda mesafe kat ettik. Şimdi önümüzdeki yıl başında yeni bütçemizle birlikte daha ileri adımlar atarak telafi sözümüzü yerine getirmeyi sürdüreceğiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin meclis grup toplantısında konuştu. Yılbaşında asgari ücrete yapılacak zamla ilgili heyecanlandıran ifadeler kullandı. Yükselen enflasyon nedeniyle sabit gelirli vatandaşların yaşadığı refah kaybını telafi etmekte kararlı olduklarını ifade etti. Ekonomideki büyümeye değinen Erdoğan, işsizliğin tek haneye inmesinin atılan doğru adımların bir sonucu olduğunu vurguladı.
Geçtiğimiz yıl yüzde on bir virgül dört büyüyen, bu yılın ilk yarısında da yüzde yedi buçukluk büyüme oranına ulaşan Türkiye'nin önümüzdeki senede benzer tempoyu sürdürmesini sağlayacak bir bütçe hazırladık. İstihdamımızın otuz bir milyonu geçerek tarihimizin en yüksek seviyesine ulaşması, işsizliğin tek haneli rakamlara düşmesi doğru istikamette gittiğimize işaret ediyor. Bundan sadece on beş yıl önce istihdam sayımızın yirmi milyonun altında bulunduğunu göz önüne aldığımızda geldiğimiz seviyenin önemi daha iyi anlaşılacaktır.
Konuşmasında C H P'ye sert çıktı. Meclisteki çekiçli eylem üzerinden parlamentoya meclis iç tüzüğünü değiştirmesi çağrısında bulundu.
Parlamento meclis iç tüzüğünü süratle değiştirmelidir. Bu iç tüzükle bu işler yürümez. Daha çok kişiler daha önce olduğu gibi silahla da gelir, orada adam öldürürler. Çekiç de gelir, telefon kırar, başkalarının kafasını da kırar. Bunlara eyvallah mı edeceğiz? Doğru mu yapıyorsunuz diyeceğiz. Gereken neyse bu milletin parlamentosu bunlara da haddini bildirmelidir.